Evet, bu sefer de negatif bir sayı var. Değişen bir şey var mı? Hayır. X'in katsayısı neyse buradaki maviyle yazan sayı, o mavi sayıyı böleceğiz işte. Bakın burada da zaten 1 bölü eksi 6'yı da çarparak eşitledik. Bir şey değiştirmiyor yani. Burada direkt şöyle de yazabilirsiniz bunun yerine. Eksi 6, eksi 6. Şunlar zaten birbirini tak diye götürdü. Şu kısımda da artı eksi var. Artı eksi olunca ne oluyordu? Eksi oluyordu. Eksi. Sonrasında da ne diyordum ben? Sayıları bölün. 12'yi 6'ya bölün 2. Yani x eşittir eksi 2 olmuş oluyor. Evet, ya da işte bunu yine eşitliğin diğer tarafına atabiliriz. Çarpım halinde olduğu için bölüm olarak geçer. Bölüm olsaydı da çarpım olarak geçer ve pek çok, yani 100. kez söyledim belki de ama tekrar söyleyeyim. İşaret değişmeyecek çarpma ve bölme durumunda. Şimdi sıra sende 11 var. Eksi 14'e böldüm her iki tarafı. Şimdi şurası zaten birbirini götürdü. Sadece x kaldı eşitliğin sol tarafında. Sağ tarafında ise artı eksi eksi oldu. Sonrasında sayıları bölelim. 14 ile 56'yı sadeleştirsek 4 olur. Eksi 4 yani cevap. Burada da aynı şekilde şöyle direkt x eşittir 70 bölü eksi 14 diyelim. Sadeleşirse burası da eksi 5 olur. Böldük yine eşitliğin her iki tarafını eksi 14'e. Buradan şu kısım eksi 6 gelecek. Şuraya sadeleştirsek sadece x gelecek. Şöyle temiz bir şekilde yazalım. X eşittir eksi 6. Burada da eksi 16'ya bölüyoruz hemen. X eşittir ne olacak buradan? Artı eksi eksi oldu. Sonrasında da 96'yı da 16'ya bölersek 6. Şu kısım zaten birbirini götürdü. Beşinci sorudayız. Şimdi burada yine eksi 15'e böldüm. Eksi 15'e böldüm. Birbirini götürdü. 45'e de bu gitti. 3 oldu. Bir de şuradaki eksi var. Yani x eşittir eksi 3. Evet, bu sefer karşıdaki sayı eksili. Şimdi burada her iki tarafı 15'e bölüyorum. Bu taraf tertemiz kaldı, sadece x. Bu tarafta da eksi 5 olmuş oldu. Yine hepsini direkt şunu böyle şu tarafa atayım bölüm olarak. X eşittir 60 bölü eksi 15. Buradan x ne olmuş olacak? 4 eksi 4. 15'i diğer tarafa attım. Çarpım halinde bölüm olarak geçer. O zaman eksi 90 bölü 15 oldu. Sadeleştirirsek x eşittir eksi 6.
Bu sefer de ne yapalım peki? 16'ya mı bölelim, eksi 16'ya mı? Yani burada şu daha mantıklı. Yani eksi 16'ya bölmek mantıklı ama yani bir şey sıkıntımız yok nasıl olsa yani. Bir hamlede bulacağım, iki hamlede bulacağım diye bir sorunumuz yok. Bir 16'ya bölün. 16'ya böldüm şimdi. Şundan sadeleşti. Eksi 2. Şuradaki eksiyi unutmayalım. Eksi x eşittir eksi 2 olmuş oldu. O zaman ben burada eşitliğin her iki tarafını eksiyle çarpayım. Yani aslında eksi 1 ile çarpmış oluyorum. Niye böyle yaptım? Çünkü x lazım bize. Yani eksi x falan değil. Düz x lazım. Pozitif olan. X eşittir buradan 2 olmuş olur. Yine aynı mantık. Yani aslında bir eksi 1'e bir de 16'ya bölmüş oluruz. Yani eksi 16'ya bölelim direkt. Şimdi şunlar birbirini götürdü şu 16'lar. Sonrasında da şu eksiler de birbirini götürdü. Burada sadece x kalmış oldu. Şu kısımda da 32 ile 16 sadeleşir. 2 oldu. Şuradaki eksiyi de unutmayalım. Eksi 2. Burada <clears throat> direkt eksi 15'e bölebiliriz. Ya da 15'e bölelim. Sonra eksiye çarpalım. Eksi x eşittir 6 olmuş oldu. O zaman her iki tarafı eksiyle çarpalım. Şuraya bir eksi koydum. Buraya da koydum. Şimdi şu x'i birbirini zaten eksi eksi artı olacak. O zaman eşitliğin sol tarafında x kaldı. Sağ tarafında ise eksi 6. Şimdi bunda da 15 hadi şöyle atayım bu sefer direkt ya. Eksi x eşittir 60 bölü 15. Yani bu da kaç olacak? 4 olacak. <clears throat> Şimdi her iki tarafı eksiyle çarpalım o zaman. Bu eksi böyle oldu. Şununla çarparsa bunlar birbirini götürecek. Artı olacak. Yani buradan cevap x eşittir eksi 4. Evet, son soru sanırım. <laughs> 15'e böldüm. Hatta eksi 15'e bölelim direkt. O zaman şu eksiler birbirini götürür. 15'ler de götürür. Eşitliğin sol tarafında sadece x kalır. Bu kısımdan da eksi 5 gelir. Çözümün örnek 9. Şimdi bu sefer de bölümü eşitliğin diğer tarafına çarpım olarak atacağız. Ya burada şöyle de düşünebilirsin. Yani bir şey var, 6'ya bölmüşsün ve sonuç 3 olmuş. Ne olabilir? Şimdi kafadan 18 falan diyebilirsiniz. Bunu doğru zaten. Ama <clears throat> işlem olarak nasıl yapabiliriz? Şöyle. Ya şuradaki bölü 6'yı ben nasıl yok edeyim? 6'ya bölmenin tersini düşünebilirim. 6 ile çarpmak. O zaman tamam. Eşitliğin her iki tarafını 6 ile çarpıyorum. Bakın şunlar birbirini direkt götürdü. X kaldı. Burası ne oldu? 18. Bu kadar. Tabii bu bizim ilk yöntemimiz. İkinci yönteminde de bakın. Gerçi önce bak buraya var, oraya bakalım. Bir sayıyı 6'ya bölmek ile 1 bölü 6 ile çarpmanın aynı şey olduğunu daha önce söylemiştim. Aynı mantıkla 6 ile çarpmak, pardon 6'ya bölmek 1 bölü 6 ile çarpmak demektir. Bakın yani şu x bölü 6 diyoruz ya, 6'ya bölünmüş. O aslında x'i 1 bölü 6 ile çarpmak anlamına gelir. Çünkü burada tabii hizası çok nizami olmamış ama hani 1 bölü 6'ya çarpmak deyince Aynı hizadakileri çarparız. Mesela burada x ile 1'i çarparsın. Şu 6 ile bilgisi yok işin. O yüzden bu x bölü 6 olur. Şuradaki gibi. Bakın. Yani şöyle de yazılabilir bu durum. Haliyle eşitliğin her iki tarafında 6 ile çarparsak, bakın şurada gördüğünüz gibi şunlar birbirini götürdü. Sonra bu kısımda 18 olmuş oldu. İkinci yöntemde zaten tahmin edeceğiniz üzere tek seferde yapma. Ya bunu biraz ikinci yöntemi zaten biraz daha ilk yöntemde alışınca, uzmanlaşınca yapmanızı öneririm. Şimdi 6'yı eşitliğin diğer tarafına atarsak 6 burada ne durumda? Bölüm durumunda. O zaman eşitliğin diğer tarafından nasıl geçecek? Zıt halde, çarpım olarak. Ve dikkat ederseniz artı 6 idi bu. Yine artı 6. Yani işaret değişmiyor. Çünkü çarpma bölmede işaret değişmez. <clears throat> Toplama çıkarma halinde ise eşitliğin diğer tarafında geçince işaret değiştirir. Bakın ben burada olsam eşitliğin her iki tarafını 3 ile çarparım. Bakın bunlar birbirini götürdü. X eşittir 48 olur. Burada da aynı şekilde ikinci soruda eşitliğin her iki tarafını 5 ile çarparım. Birbirini götürdü. 16 çarpı 5 de kaç olacak? 80. Soru atladık fazladan. Evet. Şimdi 3'e bakalım. 3'te de şuraya her iki tarafı 3 ile çarptım. Birbirini götürdü. X eşittir 51 oldu. 4'te de yine 3'ü şu an buradan pek gözükmedi. Rengini değiştirelim. Tamam. Yine 3'e çarptım. Çünkü 3'e bölünmüş halde. Yok etmek için zıttı olan 3'e çarpmayı yaptım. 54. Burada da yine aynısı. Şöyle 3 ile çarpalım, 3 ile çarpalım. Birbirini götürdü. X eşittir. Kaç olacak burası? 57. Şimdi burada normal tabii ki 6 ile çarpmak en basit temel olanı. Biz bu sefer hadi şey yapalım. Şu ikinci yöntemi yapalım. 6'yı eşitliğin diğer tarafına atayım. Nasıl atmış olacağım? Bölüm halinde x'i bölüyor sonuçta. Bakın bu 6 sayısı x'i bölüyor. <clears throat> O zaman 6 diğer tarafa çarpım olarak geçecek. Yani buradan da 96 olmuş oluyor. Yine aynı şekilde 4'ü eşitliğin diğer tarafına attım. Ya burada bir sürü ifade olabilirdi. Mesela öyle bir şey olsaydı, sadece 17 gibi bir tane sayı falan olmasaydı, bir koca bir ifade, cebirsel ifade falan olsaydı o zaman hepsini 4'te bölmüş olurduk. Onu da söyleyeyim ki geleceğiz o kısımlara da. Burada x eşittir 17 çarpı 4'ten 68 olmuş olur. Buradan da yine 5'i eşitliğin diğer tarafına atıyorum. X eşittir 17 çarpı 5'ten 85 olur.
Burada da hadi bu sefer her iki tarafı 6 ile çarparak yapalım. Ne olmuş oldu? Şuralar birbirini götürdü. X eşittir 17 çarpı 6 kaç olacak? 102. Bu sefer de deminki çözümlü örnekten tek farkı şu. Yani 6'ya bölmek yerine eksi 6'ya böldük. Yani geçince peki bu sefer yine eksi olarak geçecek? Tabii ki de eksi olarak geçecek. Ya zaten eksi 6'ya böldüysen bu durumdan kurtulman için ne yapman lazım? Zıttını, yani nötr olanını yapman, nötr olan değil zıttını yapman lazım nötrlemek için. O zaman eşitliğin iki tarafını eksi 6 ile çarpacağız. Şimdi şunlar zaten birbirini götürdü. Niye birbirini götürdü? Çünkü bakın bu kesir çizgisi ya. Bunun üst kısmındakiler pay oluyor. Aşağıdakiler de payda. Yani pay kısmındakilerle payda kısmındakileri birbirleriyle sadeleştirebilirsiniz. Şunlar birbirleri arasında çarpılır. Ama iş sadeleşmeye bölmeye gelince alt alta olanlar olur sadece. Güzel. Burada sadece x kaldı. Şurası da eksi 18 olmuş oldu. İlk yöntemde zaten bu gösterildi. Şimdi ikinci yönteme bakalım. İkinci yöntemde de şu eksi 6 ifadesini eşitliğin diğer tarafına geçireceğiz. Ya bildiğiniz o oraya çarpım olarak geçiyor. Bölümlü çarpım, başka bir şey yok. Bak gerçekten çarpım olarak geçti. Yine eksi 18 oldu. Sıra sende. 13'e gelmişiz. Oo. O zaman eşitliğin her iki tarafını eksi 4 ile çarpalım. O zaman ne olmuş oldu? Şuralar birbirini götürdü. Bu kısımda 18'e 4 çarpın, sonra işaretleri çarpın. Ya da önce işaretleri çarpıp sonra sayıları çarpabilirsiniz. Bir önemi yok ama daha önce dediğim gibi benim önerim önce işaretleri çarpmanız. Karışıklığı engellemek için. Buradan x eşittir eksi 72 olmuş oldu. Buradan da yine aynı şekilde eksi 4 ile çarpalım. Eşitliğin her iki tarafını çarptık. Bunlar birbirini götürdü. X buradan eksi 76 olmuş olur. Tamam. Bu sefer hadi eksi 6'yı şöyle atalım direkt çarpım olarak. X eşittir. Hatta sorunun aynısını yazayım. Şuraya parantez kullanmam da gerek yok da. Ben o zaman bunu alıyorum. Eşitliğin diğer tarafına atıyorum. Tabi böyle durunca şey gibi duruyor. Biz bazen parantez koyuyoruz ya. Bak onun sebebi bu. Şu an 18 eksi 6 gibi duruyor ama parantez koyarsam <laughs> çarpma olduğu anlaşılacak. Arada işaret koymanıza bile gerek yok. Şu noktayı bile koymanıza gerek yok. O zaman buradan sonra ne yapacağız? X eşittir. Bakın burada mesela diyelim ki takıldınız. Bu 18'i 20'ye eksi 2 diye ayırın. Yani 20 eksi 2 diye ayırın. 6 ile çarp, 6 ile çarp. İşte 120 eksi, yani eksi dedim şu aslında çıkartma anlamında olacak şöyle. Burası kaç oldu? 108. Tamam. Demek ki bu 108 olacak. Tabii şuradaki eksi ile artıyı da çarparsam eksi olmuş oldu.
Burada da eksi 5 var. Eksi 5'e bölünmüş. O zaman eşitliğin her iki tarafını eksi 5 ile çarpalım. Şu kısım zaten birbirini götürdü. X eşittir buradan eksi 90. O zaman şu eksi 7'yi alayım ben. Eşitliğin diğer tarafına atayım çarpım olarak. O zaman ne olmuş olacak? Şurayı hatta sileyim artık. Burası kalmadı. Sadece x kalmış oldu. Şu kısım nedir? Eksi 77. Eksi 9'a bölmüşüz. O zaman eksi 9'la çarpacağız. Eksi 9'a çarptık. Bunlar zaten birbirini götürdü. X eşittir buradan eksi 108. Burada da o zaman eksi 8 ile çarpalım eşitliğin her iki tarafını. Birbirini götürdü. X buradan eksi 104 olmuş olur. Tamamdır. Burada da hadi eksi 7'yi eşitliğin diğer tarafına atayım şöyle. 14 çarpı eksi 7 olmuş olur. O zaman x eşittir buradan ne olacak? Eksi 98. Yine eksi 7 eşitliğin diğer tarafına atayım. X eşittir 15 çarpı eksi 7'den x eşittir buradan eksi 105. Şimdi bir çözümlü örnek daha var. Onu da bakalım. Evet, denklemin çözüm kümesi nedir? Hani ben diyorum ya hep böyle x'i yani pozitif olsun diye katsayısı. Negatifse de eşitliğin diğer tarafına atın diye. Hani şimdi onunla ilgili bir şey yapacağız. Burada mesela deminki örneklerde de yapmıştık bir iki tane. Her iki tarafı eksiyle çarpabilirsiniz. Niye? Çünkü eksiyle eksiyi çarpınca bakın. Eksiyle eksiyi çarpınca artı olacak, pozitif olacak. Bakın sadece x kalıyor. Yapmamızın tek sebebi bu. Ha, ya da <laughs> üşenmiyorum diyorsanız bakın şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Eksi x'i eşitliğin diğer tarafına atayım. 6'yı da eşitliğin diğer tarafına atayım. O zaman şuradaki x ne olacak? Eksi x artı x'e dönüşmüş olacak. Eşittir. Şuradaki 6 ise ne olacak? Yani artı 6. Bu da eksi 6 olmuş olacak. Yani gördüğünüz üzere x eşittir eksi 6 olmuş oluyor. Yani yine aynı şey. Ama eksiyle çarpmak daha pratik bir şey. Şurada da bakın tekrar göstermiş olalım. Eksiyle çarpıyoruz dediğimiz şey aslında şu eksi 1 ile çarpmaktır. Güzel. Şimdi burada eksiyle çarpalım eşitliğin her iki tarafını. Çarptım çarptım. Bakın şunlar birbirini götürdü. X eşittir eksi 12. Burada da aynı şekilde eksiyle çarptım. Bu arada niye paranteze alıyoruz? Şöyle ki bakın şöyle bir gösterim yok matematikte. İki tane eksi böyle yan yana. Zaten burada parantez alın. Hani niye eksisi olduğu falan daha net anlaşılsın. Burada her iki tarafın eksisini aldık. Şunlar gitti. X eşittir eksi 19. Hadi bu sefer üşenmeden şey yapalım. Yer değiştirelim. 17 eşitliğin diğer tarafına atayım. Eksi 17 olsun. Buradaki eksi x'i de eşitliğin diğer tarafına atayım. Artı x olsun. Yani x eşittir eksi 17. Ama benim önerim tabii ki şuradaki gibi eksiyle çarpmanız.
Çarptım eksiyle. Burayı da eksiyle çarptım. X eşittir eksi 18 olur. Bunlar gittiği için. Nitekim şurada da eşitliğin her iki tarafını eksiyle çarpıyorum. Şunlar birbirini götürdü. O zaman burada da x eşittir eksi 16 olmuş olur. Bu sefer ne yapabiliriz mesela? Şöyle 7'yi bence bir eşitliğin diğer tarafına atın ya da eşitliğin her iki tarafını 7 ile çarpın, aynı şey. Şunlar birbirini götürsün. Eksi x eşittir bu sefer 17 çarpı 5'te 105 olur. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki de eksiyle çarpacağız eşitliğin iki tarafında. Burayı önce sağı çarptım. Şimdi solu. Bir önemi yok o sıralamanın da. X eşittir eksi 105 olur. Burada da yine 7'yi öbür tarafa atayım. Eksi x eşittir 14 çarpı 7. Hatta çarpmadan önce eksiyle çarpalım her iki tarafı. Bakın böyle yapınca ne oldu? Şunlar birbirini götürdü. Yani böyle oldu. O zaman <clears throat> 14 çarpı 7 kaç olmuş olacak? Eksi 98. Şimdi 8'e eşitliğin diğer tarafına attım. Eksi x eşittir 13 çarpı 8. Bakın bundan sonra şöyle de yapabilirsiniz bunu. Şöyle bir tane daha ekleyelim buradan. Şimdi mesela normalde biz her iki tarafı eksiyle çarparız ya. Sonra şunlar birbirini götürür. Bakın x eşittir eksi 13 çarpı 8 olur. Ya o zaman ben direkt şöyle bile düşünebilirim. Şu eksi alayım bu tarafa atayım diye bile düşünüyorum. Bakın aynı şey çünkü eksi 13 çarpı 8 eksi 13 çarpı 8. Değişen bir şey yok. Buradan da eksi 104 olmuş oluyor zaten cevap. Attım 9'u. Eksi x eşittir 12 çarpı 9. Eksiyi de atayım şöyle. Aldım attım bu tarafa. O zaman x eşittir buradan kaç olmuş olacak? Eksi yazmayı unuttum. Eksi 108. Hadi normal yapalım bu sefer. Şöyle eşitliğin her iki tarafını 7 ile çarptım. Bunlar gitti. Şurası 77 oldu. Eksi x eşittir 77. O zaman eşitliğin her iki tarafını eksiyle çarpıyorum. O zaman ne olmuş olacak? Şunlar gidecek. X eşittir eksi 77. 5'e attım bu sefer. Eksi x eşittir 18 çarpı 5. Buradan da eşitliğin her iki tarafını yine eksiyle çarpacağım. Bunlar gitti. Yani cevap buradan eksi 90 olmuş oldu. Hadi birinci yöntemle yapalım bunu da. Çarpı 6 çarpı 6 birbirini götürdü. Sonrasında da eksi x eşittir 18 çarpı 6 olmuş olacak. Hatta bunu da direkt yazalım. Niye uğraşıyorsam.
108 diye. Tamamdır. Sonrasında eşitliğin her iki tarafını eksiyle çarpıyorum. Bunlar gitti. Cevap o zaman eksi 108. <clears throat> 4 ile çarptım, 4 ile çarptım. Bunlar gitti. Eksi x eşittir. Bu sefer 76. Eksi ile çarpalım eşitliğin her iki tarafını. Gitti bunlar. Şöyle silelim hatta. Tam direkt sonuç çıkmış oldu eksi 76. Yine 4 ile çarpalım. Bunlar birbirini götürdü. Eksi x eşittir 72. Eşitliğin her iki tarafını da eksiyle çarpıyoruz. O zaman şurası artı oldu. Burası da eksi 72 olmuş oldu. Ünitenin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ünitede pek çok kere söylediğim gibi ilk önce birinci yöntemi yapın. Ona alışın. Sonrasında yani ikinciye geçerseniz. Şu ikinciye geçmenize söylememin sebebi de daha pratik olması. Şimdi bu denklemler size ayrıca fazla basit gelmiş olabilir. Basit zaten. Ama yavaş yavaş seviyeyi arttıracağız. Bir yerden de başlamak lazım. Şimdi rasyonel sayılar ünitesine geçelim.